Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz kartlarımızı kararken. Ne diyoruz? Evet sevgili arkadaşım, abone olmadıysan sağ alt köşede abone ol butonumuz var ve abone olmak için oraya tıklayabilirsin. Neden abone olmak durumundayım veyahut da ne olacak dersen, her gün günlük fallarınla seninle birlikte olacağız. Size misafir olacağım her neredeysen. Sizden tek ricam var. Eğer ki şöyle bir şey söyleyeyim. Günlük falınızdan haberdar olmak istiyorsanız da yapmanız gereken sarı çan şeklinde bildirim zili butonumuz var. Oraya tıklayıp tümünü işaretleyebilirsiniz. Sizden tek ricam ne biliyor musunuz arkadaşlar? Like'larınızı ve ufacık da olsun böyle kalpçik olabilir, bir çiçek olabilir. Yorumlarınıza gönderirseniz, bir emoji bile gönderseniz yeterli. Bu videoların devamı için çok gerekli. Bu arada kartlarımızı da açtık. Özel videolarımız için de ne yapıyoruz? Videoların alt kısmında açıklamalarda WhatsApp numaram var. WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşım, devam ediyoruz. Diyorum ki yani şöyle bir genel baktığımda başkalarına ihtiyacın kalmayacak. Anlatabildim mi? Ve şunları bir şey yapayım, sonra kartlarımı açayım. Yaşamına yenilikler katacağın, böyle kasmayacağın kendini, böyle güzel günler geçireceğin günlere hoş geldin diyebilirsin. Yani gökyüzü artık eskiye dair ne varsa kurtulmanın zamanı geldi diyor. Yani bugünlerde sana engel olduğunu düşündüğün kim varsa bir kalemde hayatından çıkaracaksın. Yani Jüpiter bugünlerde Ateş burcuna geçse de senin burcuna doğru ilerliyor ve bugünlerde burada konumlanacak ve yeni gruplara dahil olup yeni arkadaşlıklar edineceksin bu konuda. Manevi değerlerin konusunda çok özenli davranacaksın. Yakınlarına yüzleşeceğin durumlar meydana gelse de sonunda her şey açıklığa kavuşmasıyla derin bir nefes alacaksın. Aynı zamanda sevdiklerine güç birliği yapacaksın ve işinde başarı elde edecek, çalıştığın alanda popüler olacaksın. Her zorluğun aslında büyük bir mükafatı var ve sen bugünlerde bunu çok iyi göreceksin. Peki sevgili arkadaşım, hayat her istediğini maalesef altın tepside sunmuyor. Bazen öyle bir sürprizler hazırlıyor ki insana daha önce yaşanan her şeyi unutmanızı sağlıyor. İşte senin için bugünlerde tam olarak böyle bir zaman dilimi içerisine gireceksin. İlişkilere dair kırgınlıklarını bir kenara bırakırken kalbinin kapılarını da tekrar aralayacaksın. Bu sebep olacak kişiler ise şimdiden çok uzakta. Yani aramamanı tavsiye ederim. Yani evren senin için güzel olaylar hazırlarken sen de kalbini ferah tutmalı ve olacak olanları çok iyi değerlendirmelisin. Eğer mevcut bir ilişkin varsa ya da evliysen herkesin imreneceği bir dengeyi tutturabilir, birlikte daha fazla vakit geçirebilirsin. Hayatına aşk dahil, yani hayatına böyle aşk dahil olduğunda bazen ne yapacağını bilemiyorsun. Fakat bu sefer kendini şartsız, koşulsuz sevgiye teslim edeceksin. Yani böyle teslim etmeye seve seve gönüllüsün aslında. Özellikle eşinle son böyle geçtiğimiz 3 aydır diyeyim yaşadığın sorunlara bugünlerde son vereceksin. Her ne kadar haklı olduğunu düşünsen de geri adım atan sen olacaksın. Eşinde değişmiş olduğunu fark etmek seni her ne kadar şaşırtsa da aslında bu değişimden hoşnut dahi olacaksın. Şu eşe gelelim gene. Eşinin de değişmiş olduğunu fark etmek seni her ne kadar şaşırsa da hani değişim geçirecek ama şöyle bir şey var. Eğer 3 yıllık bir evliliğin veya birlikteliğin varsa bugünlerde adeta böyle 3 yıl önceye dönüp yeniden neşeli, eğlenceli günler yaşayabilirsin. Bugünlerde sevgili arkadaşım şöyle bir şey daha söyleyeyim sana. Adeta karınca gibi çalıştığın, kapasiteni 2 katına çıkardığın bir ay olacak. Kadere ve hiçbir şeyin tesadüf olmadığına inancın da bu dönemde daha çok artabilir. Yani ayrıldığın iş yeriyle ilgili veya bitirdiğin ortaklıkla alakalı bilgiler kulağına gelebilir. Benden söylesi. Benim tavsiyem geçmişi geçmişte bırakman. Parasal konularında böyle kurtulman senin için önemli. Bu yüzden hayata dört elle sarılacağın bir dönem olacak. Ancak kişisel çıkarlarını korumayı ihmal edebilirsin. Kader yeniden yazarken başkalarının da ihtiyacın olmayacak. Gök kubbe kariyerin için uzun vadeli adımlar atacağını vurguluyor. Yani bugünlerde alacağın kararlar hayatının büyük bir bölümünde etkili olacak. Onu söyleyebilirim. Mesleki hayatında iyi bir ilerleme kaydedebilirsin. Yani bugünlerde hayatına canım benim yenilikler katacaksın. Sevgiye teslim oluyorsun.
Şımartılmak ve sınırları kaldırmak isteyeceksin. Tabii ki herkesin şımartılmaya ihtiyacı olabilir zaman zaman ama bunu birazcık dozajını da aşmamak gerekiyor diye düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Yarınki falımızda unutma, bekliyorum. Onun öncesinde like'larını, beğenini yani ve yorumunu ufak da olsa işte kalpçik, çiçekçik, böcekçik de olsa yorum atarsan çok sevinirim. Tavsiye edebilirsiniz arkadaşlarınıza sosyal medyada eğer beğendiyseniz. Abone olmak için olmadıysan sağ alt köşede abone ol butonumuz var ve özel fal baktırmak isteyen arkadaşlarımız için de tabii ki tarotun birçok şeyleri var, açılımları var. Yapmanız gereken videoların alt kısmında açıklamalar kısmı var ve o kısmında da WhatsApp numaram var. Bana yazarak ulaşabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Falın bence çok güzel geçti. Çünkü birazcık böyle sıkıntıların var ama hani dedim ya, yeni gruplara dahil olacaksın eşinle veyahut da hani eşin derken bu arada şunu da belirtmek istiyorum sevgili arkadaşlar. Aldım kabul ettim diyebilirsiniz mesela hoşunuza gittiyse veya iyileri aldım, kötüleri evrene geri gönderdim gibi mesajlar alıyorum. Çok güzel. Böyle de yapabilirsiniz. Hani yorumda ne yazayım demek istiyorsanız da. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Sizleri çok seviyorum. Sağlığınıza çok çok dikkat ediyorsunuz. Yarınki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.